Herkese merhaba. Bugünkü konumuz aslında hepimizin hayatının bir parçası olan bir şey, yalan. Ama biz bu konuya yalanın anatomisine, Kur'an perspektifinden bakacağız. Gelin işin en temeline inen o kritik soruyla başlayalım. İşte bu soru aslında bütün bu anlatımın tam da merkezinde yer alıyor. Kaynağa göre ağzımızdan çıkan her bir kelimenin inanın bir ağırlığı var, bir sorumluluğu var. Peki ya bu sorumluluktan kaçarsak ne olur? Yani yalan söylediğimizde bunun sonucu nedir? Gelin şimdi bu sorunun peşine düşelim. Tamam, her şeyden önce temeli doğru atalım, değil mi? Yani yalan derken kaynak metin tam olarak neyi kastediyor ve daha da önemlisi neden bunu bu kadar büyük bir mesele olarak görüyor? İşte ilk durağımız tam da burası. Kaynak metnin tanımı aslında çok net. Yalan, aldatma eylemidir. Ama bakın, bu sadece yanlış bir şey söylemekten çok daha derin bir anlama sahip. Bu, resmen birinin hakikate ulaşma hakkını gasp etmek gibi bir şey. Metin, bunun anında bir etkisi olduğunu da söylüyor. Sizi karşınızdakinin gözünde o saniye sevimsiz ve güvenilmez yapıyor. İşte bu tablo durumun ne kadar ciddi olduğunu aslında çok net gösteriyor. Bakın, bir tarafta ne var? Güveni, saygıyı, yani toplumu ayakta tutan her şeyi inşa eden doğruluk. Diğer tarafta ise tam tersi, her şeyi yıkan, yok eden yalan. Kaynağının anlatımına göre bu sadece kişisel bir problem değil, çok daha fazlası. Adeta toplumun damarlarına enjekte edilen bir zehir gibi. Ve şimdi belki de konunun en can alıcı noktasına geliyoruz. O küçük, bireysel bir yalanın nasıl olup da bütün bir toplumu etkilediğine, adeta bir virüs gibi sosyal dokuyu nasıl içten içe çürüttüğüne bakacağız. Her şey ama her şey işte bu noktada başlıyor. Güvenin kaybı. Kaynak metne göre yalan, toplumsal yapıya indirilen ilk darbedir. Neden mi? Çünkü insanları bir arada tutan o çimento var ya, hani güven dediğimiz şey, işte onu resmen dinamitliyor. Güven gitti mi, onun yerine ne doldurur? Tabii ki şüphe. Metin bu şüphenin tıpkı bir hastalık gibi yayılarak zamanla nasıl kine, nefrete ve düşmanlığa dönüştüğünü anlatıyor. Düşünsenize, kimsenin kimseye inanmadığı, komşunun komşudan şüphelendiği bir toplum. Korkunç. Ve işler burada daha da kötüye gidiyor. Çünkü yalan, adaletin ta kendisine hedef alır, terazisini bozar. Metne göre artık öyle bir noktaya gelinir ki haklar kaybolur, suçlular aklanır, masumlar suçlanır. Kısacası adalet sistemi çöker ve onun yerine zulüm geçer. Ve işte kaçınılmaz sona geliyoruz. Güven kaybıyla başlayan o küçük kıvılcım düşmanlıkla büyüyor, adaletsizlikle alevleniyor ve sonunda tam bir yıkıma dönüşüyor. Kaynağın çizdiği tablo bu. Aileler, kurumlar, yani toplumun temeli sarsılıyor ve her şey çöküyor.
Tamam, şimdiye kadar yalanın toplumsal etkilerini, o domino taşı etkisini gördük. Ama kaynak metne göre bir yalan türü var ki diğerlerinden çok daha ağır, çok daha affedilmez. Şimdi konuyu bambaşka bir boyuta, ruhani bir zirveye taşıyoruz. İşte o en büyük yalan. Kaynak metnin en tepeye koyduğu şey bu. Allah adına yalan uydurmak. Düşünün, bir insana yalan söylemek kötü. Ama Allah adına konuşup o söylememişken söyledi demek, kurallar icat etmek, kaynağa göre bu ihanetlerin en büyüğü. Neden? Çünkü bu, hakikatin kaynağını, pınarını kirletmektir. Peki bu kadar ağır bir iddia neye dayanıyor? Şimdi gelin, kaynak metnin bu argüman için ortaya koyduğu kanıtların ta kendisine, yani doğrudan Kur'an ayetlerine bakalım. Kaynak bu konuyu temellendirirken ilk olarak Yunus suresinden bir ayet sunuyor. Mesaj en baştan çok net. Allah hakkında yalan uyduranlar kesinlikle kurtuluşa eremezler. Yani ne inşa ederlerse etsinler, ne kadar başarılı görünürlerse görünsünler, o yapının temeli çürük demektir ve eninde sonunda yıkılacaktır. Hud suresine geldiğimizde ise sahne adeta bir mahkeme salonuna dönüyor. Orada şahitlerin işte bunlar Rablerine karşı yalan söyleyenlerdir diyeceği anlatılıyor. Ve sonuç, Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Bu, metnin kullandığı en ağır ifadelerden biri, manevi bir dışlanma, rahmetten tamamen mahrum kalma demek. Nahl suresindeki ayetse bu en büyük yalanın neye benzediğini çok somut bir örnekle açıklıyor. İnsanların kendi dillerine geldiği gibi şu helaldir, bu haramdır diyerek hüküm vermesi. İşte bu, metne göre doğrudan Allah'a karşı yalan uydurmak, ona iftira atmaktır. Bu resmen ilahi otoriteyi gasp etme girişimidir. Maide suresine baktığımızda ise Allah'ın ayetlerini yalanlamak ile inkar etmenin aynı kapıya çıktığını görüyoruz. Bu ikisi birleştiğinde metnin belirttiği sonuç çok keskin. Onlar cehennemliklerdir. Bu ifade argümanın ciddiyetini artık en üst noktaya taşıyor. Ve son olarak Tevbe suresinden gelen bu ayet, yalanın insan ruhunda bıraktığı kalıcı hasarı anlatıyor. Yalan söylemek ve sözünden dönmek, metne göre kalbe, ölene dek silinmeyecek bir nifak, yani bir ikiyüzlülük damgası vuruyor. Bu bize neyi gösteriyor? Yalanın anlık bir eylem olmadığını, zamanla karakteri tamamen çürüten bir hastalığa dönüştüğünü. Peki tüm bu anlatılanlardan sonra kaynak metnin bize vermek istediği ana mesaj ne? Aslında çok basit, ağzımızdan çıkan sözler öyle hafife alınacak şeyler değil. Her bir kelimenin bir ağırlığı, bir sorumluluğu ve eninde sonunda bir sonucu var. Peki, buradan kendimiz için nasıl pratik sonuçlar çıkarabiliriz? Metnin işaret ettiği yol haritası sanki üç basit adımdan oluşuyor. bir. Araştır. Yani konuşmadan, bir şeyi yaymadan önce doğruluğundan emin ol. iki. Oku. Doğruyu yanlıştan ayırabilmek için ana kaynağı yani Kur'an'ı anla. Ve üç, belki de en önemlisi, diline hakim ol. Çünkü söylediğin her kelimenin bir ağırlığı ve bir hesabı olduğunu asla unutma.
Ve sizi bu son soruyla düşünmeye davet ediyorum. Gün içinde öylesine söylediğimiz kelimeler, yaptığımız şakalar, sakladığımız gerçekler, bütün bunlar karakterimizi ve belki de kaderimizi biz farkında olmadan ne kadar şekillendiriyor. Gerçekten üzerinde düşünmeye değer.